İçin mescide gidip, namaz budur işte, mescide gidip yüzümüzü yere koyacağız. Oruçla ağzımıza mühür vuracak, gece sıcak döşeğimizi terk edecek, gece sıcak döşeğimizi terk edecek. Secde suresi on altıncı ayette de korkuyla ve umutla Rablerine yalvarmak üzere ibadet ettikleri için vücutları yataklardan uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan onlar Allah yolunda harcalar, harcarlar ayetine biz de uyacağız deyip mescide gider, kıyamda durur, rükûda eğilir, secdeye kapanırız. <clears throat> Kainatın hülasası olan kul, kainattan süzülmüş bir öz olan insan, kul, bana kul olsun diye yarattım diyor Allah Celle Celaluhu. Kur'an'ın özeti olan Fatiha ile ibadetlerin hülasası olan, dün okumuştuk, bütün ibadetlerin, oruç, namaz, zekat, hac demiştik, kelime-i şehadet demiştik. Bütün mevcudatın ibadetlerinin hülasası olan, bütün bizim yaptığımız ibadetlerin hülasası olan namaz. Bir daha okuyorum, çok özet bir cümle. Kainatın hülasası olan kul, Kur'an'ın hülasası özeti olan Fatiha ile ibadetlerin hülasası olan namaz miracıyla Rabbinin huzuruna gelir. Böylece kainat dürülmüş bir kitap halinde insanda, namazda makes bulur, namazda yansır. Sonra saat noktasına verdi de onu okuyalım demiştik. Okuyalım olmazsa buradan. Kainatın, evet, bunu daha anlaşılır bir şekilde şu şekilde söyle ifade etmek mümkündür. Saatin saniye, dakika ve saatlerini sayan ibreleri olduğu gibi saat hepimizin kolumuzda, evimizde, duvarımızda asılı olan saatler düşündüğümüzde akrep, yelkovan, bir de saniyeleri gösteren şey var. Onu olduğu gibi öyle bir saat düşünün ki onun seneleri, insanın ömrünü, bütün seneleri gösteren, insanın ömrünü gösteren ibreleri olsun. Onların her birinin miadı dolunca ibre tık diye atsın. Nasıl saniye dolduğu anda bitiyor, dakika dolduğu anda, saat dolduğu anda atıyor. Günleri bildireni bir gün bitince atsın. İnsanın ömrünü bitireni o dolunca atsın. Dünyanın devirlerini dolduranı, göstereni o dolunca atsın. Yani böyle bir saat yok. Böyle bir saat olduğunu düşünün. Ama Allah Celle Celaluhu katında böyle bir saat var. Yani nasıl saniye dolduğu zaman saniyede tık diyorsa, dakikada tık diyorsa, saatte tık diyorsa, Benim ömrüm de bir noktada bitip tık diyecek. Dünyanın ömrü de bir noktada bitip tık diyecek. Yani birisi biraz daha hızlı gidiyor saniye, saniye. Dakika ondan biraz daha yavaş, yavaş, saat daha yavaş, gün daha yavaş, daha hızlı, pardon, daha yavaş gidiyor ama yani biz buradan anlıyoruz ki biri bitiyorsa diğerleri de mutlaka gelecek ve geçecek. Biz bu büyük saatte hafta, gün, ay, seneyi gösteren ibreler vardır. Her birinin zamanı gelince de tık diye atacaktır. Biz o büyük saate, saatte seneyi gösteren ibreleri gördüğümüzde insan ömrünü gösteren bir ibrenin de olduğuna inanır, onun da hareket ettiğine kanaat getiririz. İçimizde kanaat hasıl olur. Bir gün gelecek, yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak. Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacak. Rahman Suresi Kullu men aleyha fan ve yebga vechu rabbike zülcelali vel ikram. Sadece Rabbinin zatı baki kalacak. Rahman Suresi yirmi yedinci ayette dediği gibi bütün saatler duracak, işleyen her şeyin tik takı kesilecek. İşte o gün sadece Allah baki kalacak. O konuşacak, o duyacak, o hükmedecek. Dolayısıyla insan, insanın, insan ona nispeti, insan Allah'a nispeti ve Allah'a bağlılığı oranında bizim bilmediğimiz meçhul bir keyfiyetle varlığını sürdürecektir. Ebedi hayatta varlığını sürdürecektir. Zira o insan Allah'tan geldi ve ona geri dönecektir. Dedim ve burada bırakıyorum bunu. Tekrar dönüyorum şeye, neye? Risalelere. Dedi ki haftalık saat nasıl olsa bitiyor, nasıl bitiyorsa aynı şekilde diğer aylık, günlük, yıllık, hatta desenin dünyanın ömrü de tamamlanacak. Peki bunun namazla alakası nedir? Şimdi okuduğumuz bölümde sabah namazı diyor ki güneş doğuncaya kadar. Demişti ki bunda dün okumuş olduğumuz bölümde o zamanlarda çok mükemmel, çok farklı, çok mükemmel yahut da ne diyelim oraya çok Ha, muhteşem, insanı hayrette bırakan değişiklikler olmaktadır.
Muhteşem.
Güneşin doğması, biz artık alıştık, nasıl olsa doğuyor. Ama o karanlığı delip de güneşin doğması, güneşin doğuşunda, batışında sizin için çok büyük şeyler vardır. İbretle baktığınız zaman diye Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak söylüyor. Yani ne dedi? Güneşin doğuşuna kadarki zamanda kılınır.
Güneş doğduktan sonra evet öğlen vakti girmediği için de kılınır ama kazaya kalmış namaz olarak kılınır. Esas vakti güneş doğmadan önce kılınır. Bu zaman şuna benzer. Diyor ki evveli bahar zamanına, hem insanın rahmı madere düştüğü avanına, hem sama, semavat ve arzın, dünyanın, semavatın ve arzın, yani kainatın, sadece dünyada değil, altı günde hilkatinden, altı günde yarattım diyor Allah Celle Celaluhu, birinci gününe benzer ve hatırlatır ve ondaki, onlardaki şuunat-ı ilahiyeyi ihtar eder diyor. Evet, sabah namazı, hani mevsimler geçiyor, aylar geçiyor, yıllar geçiyor dedik, biraz önce okuduk. Saatin ibreleri onları gösteriyor. Yani bir küçük, en küçük saniye geçiyorsa onlar da geçiyor demiştik. Mevsimler içerisinde, bir yıl içerisinde bu ilkbahar mevsimine benzer. İlkbahar mevsimi bize neyi hatırlatır? Her yerin çiçek açtığını, her yerin canlandığını, dirildiğini bize gösterir. Meyve daha olmamıştır ama olmanın belirtileri vardır. Olmamıştır ama olmanın belirtileri meydana çıkmıştır. Döndü insana, yıl içerisindeki duruma göre ilkbahar zamanına benzer dedi. İnsanın anne rahmine düştüğü ana benzer. Anne rahmine çocuk düştüyse, evet çocuk düştü anne rahmine ama ne olacağı, nasıl olacağı, nasıl geleceği belli değil. Ama düştüyse gelecek. Yani o çocuk olacak, gelecek. Olmadan önceki ama tohumunun atıldığı aynı bahar mevsiminde meyve gelmedi ama çiçeğinin açtığı belirtisinin verdiği gibi anne rahmindeki çocuk da olacak. Hem semavat ve arzın altı günde yaratılışının birinci gününe. Allah Celle Celaluhu kainatı yaratırken altı günde yarattığını söylüyor. Yaratmak için altın birinci gününde tamam olmamış her şey. Ama yaratmaya niyet edince arkası gelecek. İşte bunu hatırlatır ve bundaki ilahi işleri, ilahi işleri bize bildirir. İnsan, evet sabah namazına okuyoruz. İnsan fıtreten gayet zayıftır. Yani yaratılıştan zayıf yaratılmıştır. Halbuki her şey ona ilişir. Onu müteessir eder, üzer ve müteellim eder, elemlendirir. Hem gayet acizdir, güçsüzdür. Eli kolu bir şeylere Gözünün gördüğüne bile yetişemez eli. Hadi düşen çocuğu kurtarayım dese birazcık uzandaysa yetişemez. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur. Küçücük bir mikrop sadece bir insanı değil, dünyayı esir alır mı? Aldı. Belaları pek çoktur. Düşmanları pek çoktur. Karanlıktan da korkar, bir yıldızın çarpmasından da korkar, denizin taşacağından da telaşlanır kendi adına. Belaları ve düşmanları pek çoktur. Hem gayet, evet sadece bu alem değil, öteki alemde kabirden de korkar, evet sorgudan sualden de korkar.